Günaydın. Hadi gel kahvaltı edelim.
Aç değilim.
Çiğdem. Bak bana olsun doğruyu söyle. Ne işin vardı senin o Orkun denen adamla?
Ya anne daha kaç kere söyleyeceğim. Beni tehdit edip para istedi diyorum.
Doğruyu söylüyorsun değil mi?
Ya sen de bana inanmıyorsun değil mi? Bana inanmak işine gelmiyor çünkü. Git o zaman neye inanmak istiyorsan ona inan ya.
Bana bak, böyle tavır yapma şimdi. Öyle şeyler yaptın ki hepimizi korkutuyorsun. Üstelik sana inanmıyoruz diye de bizi suçlama. Herkesin güvenini sen sarstın.
Öyle mi? Tamam anne ya, tamam.
Feridun Akarca. Bak bu adam da kayıpmış. Ya dosyada bulunan herkesin başına bir şey gelmiş.
Ceylan. Aa Ceylan. Niye kilitli bu kapı?
Geliyorum hala, bir saniye geliyorum.
Kızım niye kilitledin kapını?
Vallahi hiç farkında değilim hala, öyle boş bulunmuşum, elim gitmiş demek ki.
Tamam. Ben Nedret Hanım'a çıkıyorum. Kızı rahatsızlanmış. Bir geçmiş olsun diyeyim.
Tamam hala.
Sen iyisin değil mi?
İyiyim iyiyim, çok iyiyim. Bir pislik var bu işte ama. Yaktım çıranı Kenan. Senin de Emine. Yaktım çıranızı vallahi.
Otursana.
Özgür seni gördüğüne çok sevinecek.
Nerede şimdi, okulda mı?
Evet. Ee, kahve içer misin?
Olur.
Fox izliyoruz.
Hmm, çok lezzetliymiş.
Ayrıca sağlıklı da. Biliyorsun sağlıklı saçlar için sağlıklı beslenmen de gerekiyor.
Sen de Panten'deki yeniliğin sadece görünümden ibaret olmadığını biliyorsun.
Doğru, araştırdım gördüm. Pantene uzmanlarının yaptığı araştırmalar sonucu üç farklı saç yapısı ortaya çıkmış. İnce telli, normal kalın telli ve boyalı saçlar. Pantene serileri zorlu testlerden geçirilmiş ve uzay araştırma teknolojisi kullanılarak farklı saç yapılarına özel geliştirilmiş. Doğru Pantene.
Ben de tadım kalmadı. Ya da ne bileyim ben de dağılmam işte.
Emine Şerif'in yanında. Allah'ın belası Şerif'in yanında yine. Allah kahretsin! Allah kahretsin! Kahretsin! Allah belanı versin senin!
Vallahi dediğim gibi memur bey. O gün bir uğradı, sonra bir daha da gelmedi. Ne oldu, bir sorun mu var?
İşlerinden ihbar ettiler. Bir süredir kendisinden haber alınamıyormuş, evde de yokmuş. Bir yakınına sizden bahsetmiş. Ona istinaden geldik.
Ya tesadüfen yol düşmüştü buralara. Uğradı bize. Bir kahve falan içtik. Sonra bir telefon geldi, apar topar gitti. Sonra da hiç görmedim. Öyle değil mi Meltem?
Evet öyle.
Peki, teşekkür ederim. Eğer kendisinden haber alacak olursanız bize bildirin.
Tabii tabii. İyi günler. Allah Allah. Hakikaten bir tuhaflık var bu işte. O gün de haber vermeden gitmişti. Meltem. Kadir sana bir şey söylemiş miydi?
Yo, hiçbir şey söylemedi.
Neyse.
Bu kadar stres yapacak bir şey yok bence.
Ya hayatım anlamıyorsun. Hoca en az üç oyundan soracak. Ya karakterler o kadar zor ki bir karakteri anlatmak için en az üç sayfa yazmam lazım.
Panik yok. Panik yok. Panik yaparsan düşünemezsin.
Ne yapayım? Benim de huyum böyle. Annem de hep senin gibi söylerdi. Ya insan karnındaki çocuğundan utanır be. İnsan da şu kadar utanma olur. Ar damarı çatlamış bunun pislik. Delireceğim ya, delireceğim.
Tamam, sakin ol.
Affedersiniz Şeker Hanım.
Ay kusura bakmayın Rıfat Bey.
Hayır hayır, önemli değil. Ben akşam gelirim. Siz kusura bakmayın. Geçmiş olsun.
Hay Allah. Kurtulamadım ben bu kadından. <laughs> Kurtulamadım bu kadından.
Tamam yavrum, tamam yavrum.
Kurtulamadım bir türlü bu kadından.
İlkay. Tamam düşünme artık bunları. Ya merak etme, bulacağım Orkun'u ben. Bak ilk günden beri sana inandım ben. Bütün yaşadıklarının Çiğdem'in yüzünden olduğu çıktı işte ortaya.
Evet ama ne faydası var ki? Kardeşim, kanımdan canımdan bir insan bana bunu yaptıktan sonra.
Niye haber vermiyorsun ya?
Ne diyorsun sen be? O hengamenin arasında bir de sana rapor mu vereceğim? Kolay mı sanıyorsun bu işleri?
Tamam. Para oradaymış değil mi?
Vallahi daha bilmiyoruz.
Nasıl bilmiyoruz ya?
Açamadık kasayı, uğraşıyoruz. Hadi oyalama beni, işim var.
Kendine geliyor abi. Tamam. Kendine geliyor bu.
Nihayet.
Abi ben geldim.
Fazla kalmayın yalnız.
Tamam memur bey. Abi, iyi misin sen?
Çok hastayım ya. Bütün gece öksürmekten canım çıktı.
Ah canım ya.
Ama iyi yanından bakalım. Müdür seninle görüşmeme izin verdi.
E daha mı vermesin? Şu haline bak ya. Kurban olurum sana.
Sen şimdi beni boş ver de. Ne yaptın mektubu? Verdin mi?
Verdim. E, telefonda dedim ya abi verdim diye.
Ne oldu, gelen giden var mı?
Yok. Kimse gelmedi. Arayan da olmadı.
İyiyim.
Annemin mezarına gidiyorum ben. Yani isterseniz işiniz yoksa siz de gelin.
Emine, biraz konuşabilir miyiz?
Tabii, ne konuda?
Şerif Bey'le ilgili.
Sen de inanmıyorsun. İnanmayın ya, kimse inanmasın. Keşke Elvan olsaydı, o inanırdı bana.
Kızım inanmıyorsunuz deyip durma. O kadar temiz olsaydın ta başında söylerdin Orkun beni tehdit ediyor diye.
Söylesem ne olacaktı? O zaman inanacak mıydınız bana? Yine aynı iftiralar atacaktınız, yalan mı?
Kızım inanırdık. Niye inanmayalım? Sen hem gizli saklı iş yapıyorsun hem de sonra bize sana inanmıyoruz diye kızıyorsun. Bak hala söylemiyorsun işte ne olduğunu.
Ya söyledim ya, beni tehdit etti, benden para istedi dedim ya.
Hepsi bu kadar yani.
Ya evet, bu kadar.
Sakin olayım.
Rauf tamam dedim. Hadi siz işinizin başına hadi.
Tamam Ali Bey.
Tamam efendim. Ne yapıyorsun sen Ali? Ben bunu bekliyordum diyorsun. Bana bir açıklama yap.
Tamam Rauf, önce bir sakin ol, her şeyi anlatacağım sana.
E sen ne yapıyorsun?
Bak Rauf, kasanın içine özel bir takip cihazı yerleştirdim. Adamları buradan takip edeceğiz. Kasayı açtıkları an yerlerini tespit edeceğiz. Sen merak etme ya. Ben kimin çaldığını biliyorum kasayı.
Sen Orkun'dan mı şüpheleniyorsun?
Evet.
Peki yerleri belli mi?
Şimdilik bir şey yok. Ama kasayı açtıkları an tepelerine bineceğiz.
Abi olmaz öyle.
Ee, ne yapacağız? Boşuna mı getirdik buraya?
Vallahi bilmiyorum.
Patlatsak mı?
Abi içindeki paralar da yanar o zaman.
Ee, öyle olmaz, böyle olmaz. Ne yapacağız o zaman?
Bunu açacak biri var.
Söylesene o zaman. Niye oyalıyorsun bizi sabahtan beri? Kim o?
Ziya abi.
E, git bul getir o zaman hadi.
Tamam.
Hadi Orhan bir şey yap, kendine gelsin. Konuşması lazım. Hey! Kendine gel, duyuyor musun beni?
Sanırım duymuyor. Hala baygın. Sadece inliyor.
Ne yani?
Bilincin yerine gelmesini beklememiz lazım. Kısa zamanda kendine gelecektir. Endişelenmeyin.
Ben endişelenmem Orhan. Sadece işler aksadığı zaman gözüm döner.
Ama işte insanlar çok garip. Yanlış anlayabiliyorlar. Yani ağızları torba değil biliyorsun.
Size ne Rıfat Bey? Yani benim biyolojik babam olabilirsiniz. Tamam, ben bunu değiştiremem. Ama bana böyle nasihat etmeye hakkınız yok.
Hayır, ben senin iyiliğin için...
İyiliğim mi? Bunca yıl sonra mı?
Ben annemin mezarına gidiyorum. Bunları da duymamış sayıyorum.
Özür dilerim. Efendim kızım. Ne? Abim mi fenalaştı? Nerede? Hangi hastaneye kaldırıyorlar?
Ne olmuş?
Hemen geliyorum, tamam.
Suç ortakların ortaya çıktı işte. Şimdi ne planlıyorsunuz? Bana yapmadığın daha ne kaldı?
Abla yalvarıyorum ya, inan bana.
Ben sana nasıl inanayım artık ya?
Sende şu adamın telefonu var mı?
Yok, nereden olsun?
Vardır vardır. Ara şimdi, söyle kızımdan uzak dursun.
Ya yok diyorum.
Bana bak Çiğdem. Bu belayı başımıza sen bulaştırdın, sen temizleyeceksin.
Hikmet, gitme kızın üstüne, yok diyor işte.
Ya sen de şunu koruyup durma Allah aşkına. Görmüyor musun? Oyun peşinde.
Ya oyun peşinde falan değilim ben.
Ne oldu oğlum?
Kaçırdım pisliği. Bizim adamı polise şikayet etmiş, evden uzaklaştırmış.
Ali, abla bak yemin benim bu adamla bir ilgim yok.
Tamam Çiğdem yeter. Biz anlayacağımızı anladık. Şimdi çık git bu evden, ablanı daha fazla üzme. Çık!
Alo.
Çiğdem. Canım iyi misin sen? Sesin kötü geliyor.
İyi değilim ben Cengiz.
Ne oldu, kötü bir şey mi oldu? Neredesin sen? Tamam, hemen geliyorum.
Bunların olacağını biliyorsan neden parayı kasaya koydun?
Merak etme Rauf, kasadaki parayı bulamazlar.
Nasıl bulamazlar?
Ya tamam sen karıştırma. Yakında anlayacaksın ne demek istediğimi. Ben kasaya bir alet koydum işte.
E, biz adamları neden
Tamam, sen adamları söyle. Bizzat ben ilgileneceğim, tamam mı? Endişelenmesinler. İyi hadi.
Sağ ol hala.
Sakinleştin mi biraz? Ha? Toparlandın mı?
Hı hı. İyiyim iyiyim. Ee, Kadriye abla arıyor.
Alo.
Alo Ceylan. Ya sen bu dangalak kocanı ne zaman alacaksın benim tepemden? Ha?
Ben de sizi arayacaktım tam.
Hayırdır, sebep?
Konuşmamız lazım.
Pislik. Arabayla ablama çarptı ama suçu benim üstüme atmaya çalışıyor.
Bir de sen bir şey yapmamışsın ki.
Tamam da bana kim inanır ki? Elimde kanıtım da yok. Polis de inanmaz.
Ha, o yüzden de para istiyor senden yani.
Evet. Yoksa çıkıp herkese suçlunun ben olduğumu anlatacak. Konuşmamak için de benden yüz bin lira istiyor. Ben ne yapacağım Cengiz? Kimse bana inanmıyor.
Tamam canım, merak etme. Bakacağız bir hal çaresine.
Nasıl bakacağız? Benim polise gitsem aksini ispat edecek hiçbir kanıtım yok elimde.
Alo.
Cengiz, Selçuk ben, hatırladın mı?
Yo.
Hani birkaç sene önce Ziya abiyle beraber bir iş yapmıştık.
Evet de sen numaramı nereden buldun?
Ziya abiden aldım. Bir işim düştü sana. Bir kasa var. İstersen gel bir konuşalım.
Yok, ben o işleri bıraktım.
Merak etme, iş temiz. Kasayı aldık zaten. Sen sadece açacaksın. Bu işlerde iyiydin. Gel bir konuşalım istersen. Açarsan iyi para alırsın.
Ya dediğim gibi ben o işleri bıraktım. Sağ ol.
Ne oldu? Bu işleri bırakmış. Gelmiyor.
Bu işleri bırakmışmış. Artist. Bütün tövbe edenler benim mi bulur?
Affet beni oğlum. Affet. Beceremedim ben. Ne sana ne de kardeşine doğru dürüst babalık edemedim. Bütün evlatlarım benim yüzümden mahvolup gittiler. Ah, ah.
Bunlardan, bunlardan da mı bir şey anlamıyorsun? Ha?
Sen nereden buldun bunu?
Emine saklıyordu. Ama kendisi ahlaksız olduğu kadar aynı zamanda geri zekalı da olduğu için kaybetti. Benim elime geçti.
Emine mi?
Ha Emine. Bildiğimiz Emine işte ya. Neyse sadede gelelim. Şimdi sen bunu istiyorsun ya benden. Ama bunun bir karşılığı var.
Neymiş?
Bana verdiğin parayı sana geri veririm. Ama onun karşılığında bana şirketten hisse verirsin.
Hisse mi? Sen ne yapacaksın ya şirket hissesini?
Sana ne? Orası beni ilgilendirir. Ha vermem diyorsan, işi yokuşa sürerim diyorsan giderim bu dosyayı Şerif'e veririm. Vallahi o da sevinçten şirketin ortasında göbek atar ya.
Yüzünde maske var, anlaşılmıyor. Orkun olabilir mi?
Bilmiyorum. Ama bence o. Kasayı açtıkları an öğreneceğiz. Kim olduklarını, ne yaptıklarını, her şeyi öğreneceğiz.
Angora halı, düşlediğiniz dokunur.